Bak yürü.
Video çekiyorum Fatoş. Evet, burası ters odamız. Görüyorsunuz. Burası ters yatak odamız. Ay yatak odamız diyorum. Ee, oturma odası. Şöyle. Mutfak burada. Şöyle. Burası zemin kat. Burası kapımız fakat açılması yasak.
Normalde.
Şurası köşe, böyle kahve içmelik alan gibi. Şurası banyo. Evet. Görüyorsunuz. Fatma gel. Çabuk çabuk gel. Evet. Ben ve Fatma gel aşkım. Ve birlikteyiz. Hadi gidelim, gel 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 gel.
Hemen.
Ay ayağım gitti.
Ayağıma basmaya gidiyorum.
Evet, zemin kattan üst kata çıkıyoruz şu an. Ay.
Ben gidiyorum gidiyorum.
Tamam geldim. Burası şöyle. Burası da böyle ve böyle.